Evet, diğer maddemiz Akyurt ilçemiz. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ekonomik işler ve hizmetler 0.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çevre koruma hizmetleri 5 milyon 155 bin.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İskan ve toplum refahı hizmetleri 76 milyon 770 bin.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sağlık hizmetleri 0.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dinlenme, kültür ve din hizmetleri 11 milyon 305 bin.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Eğitim hizmetleri 2 milyon.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri 50 bin.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Akyurt Belediye Başkanlığı 2023 yılı bütçesi ayrıntılı harcama gider programı. Personel giderleri 76 milyon 175 bin.
Bir daha.
Ay, 26 milyon 175 bin.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Borçlanma 0.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplam 177 milyon.
Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyon raporunu kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Akyurt bütçemizin de bütçesi hayırlı olsun. Başkanım buyurun.
Biz bütçemizi geçen ay meclisimize görüştük. Öncesinde belediyedeki çalışma arkadaşlarımızla önümüzdeki yıl ne yapacağız, neleri yapmayı hedefliyoruz bunu konuştuk. Ardından bir bütçe hazırladık. Belediye meclisimizde de bunu enine boyuna tartıştık ve 177 milyon liralık bir bütçeyi belirledik. Biliyorsunuz bütçeyi belirlemekten ziyade hakikaten o bütçeyi gerçekleştirmek, sonrasında da o bütçeyi ne kadar yatırım ayırıyoruz ya da vatandaşın hizmetine ne kadar kullanıyoruz, bunu belirlemek çok kıymetli. Biz bu noktada bu yıl bütçemizde yatırıma ayırdığımız oran %40. İnşallah daha da artma ihtimali var ama henüz netlik kazanmamış bir takım çalışmalarımız olduğu için onları bu yıl maalesef dahil edemedik ama önümüzdeki yıl gerçekleşme ihtimalleri de dahil. Geldiğimiz noktada bütçemizin %40'ını yatırıma ayırdık. Yine kaldığımız yerden hızlı bir şekilde vatandaşımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu süreçte emek veren herkese, bürokrat arkadaşlarımıza, Akyurt İlçe Belediye Meclis üyelerimize, Plan Bütçe Komisyonu'nda emek veren kıymetli arkadaşlarımıza ve Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ne çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2023 yılında bizler de tüm belediyelerde vatandaşlarımıza hayırlı hizmetler sunarız. Güzel bir şekilde onların taleplerini yerine getiririz diye ümit ediyorum.